Konya'da hayvanlara eziyet görüntüleriyle gündeme gelen barınağın kapıları basına açıldı. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay tedbirlerin artırılacağını söyledi.
Üzüntüsünü ifade eden e, ve tepkisini dile getiren tüm hayvanseverlere de ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu bizim eksiklerimizi görmemiz için bir fırsat oldu.
Köpeğe eziyet görüntüleri vicdanları yaralamış, adli ve idari süreç başlatılarak iki kişi tutuklanmıştı.
Yaşanan elim olay bizi çok ciddi bir üzüntüye sevk etti. Tabii bu iki caninin yaptığından da tüm bu emeği heba etmek doğru değil. Burada çok uzun süredir büyük bir çaba ve gayret var.
Konya'da barınaktaki olayın tekrarlanmaması için yeni çalışmalar yapılıyor.
Hem S T K'larla bundan sonra daha fazla çalışacağız. Sahiplendirmeyle ilgili yeni çalışmalar yürütüyoruz. İnternetten bununla ilgili bir site açtık. Kameralar koyarak denetimi arttırıyoruz.
Merkezin fiziki şartları da sürekli kontrol ediliyor.
Yaşanan olaydan sonra yirmi dört saat geçmeden hem sivil toplum kuruluşları temsilcileri hem baroların temsilcileri buraya gelerek bütün şartları adeta didik didik incelediler ve çıkışta da söylediler ki burada fiziki olarak herhangi bir problem yok.
Türkiye'nin en büyük ve modern hayvan barınakları arasında bulunan tesis dört bin beş yüz hayvan kapasitesine sahip.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.